Merhaba arkadaşlar, beni seyreden herkes kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir malumunuz video çekemiyorum. İzine gittik geldik işlerden dolayı derken biraz uzadı. Ama ne diyelim, şükür kavuşturana tekrar karşınızdayım. Herkes iyidir inşallah. Tatiline güzel güzel gidip gelmiştir herkes, sağ salim geri tekrar evlerine dönebilmiştir. Mutlu olarak gitmiştir, mutlu olarak gelmiştir inşallah. Yani benim herkes için dileğim bu. İnsanlar mutlu olsun ki dünyada hiçbir sorun olmasın, değil mi? Bu seferki konum şu olacak ki, yani hepiniz de gitmişsinizdir %99 bu sene deniz kenarına. Güneşlenmişsinizdir güzel. Bronz tenliler için hiçbir şey demiyorum. Onlar güzel güzel bronzlaşıyorlar saatlerce de kalsalar güneşin altında. Ama bu konu bilhassa daha çok ki benim gibi beyaz tenlileri ilgilendirecek. Çünkü bizler bronzlaşamıyoruz maalesef. Hemen yanıyoruz, yüzlerimizde lekeler oluşuyor ve zarar görüyoruz, öyle diyeyim. Ama güzel bir şey güneşin altında, biz de istiyoruz ki şöyle 50 faktör, 50 artı faktör kullanıyoruz. Yine de fayda etmiyor. Ne yaparsan yap, yani daha da yükseği yok. Bulamadım ben, bilmiyorum, bulanınız varsa yazsın. Yine de o lekeler oluştu ve vücudumda yanıklar oluştu. O yüzden kendimce kullandığım ürünleri, birkaç ürün var. Hele ki bu sene bir krem keşfettim. Bence mucizevi bir krem. Yani onu size göstermek istiyorum. Bu kadar kısa bir video olacak. Öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Tabii ki merak olanlar için. Bu sene ilk defa tattoo yani dövme deneyimimi yaşadım. Bayağıdır merak ediyordum yani, olur mu olmaz mı, o acıya katlanmalı mıyım, nasıl bir şey diye. Araştırdım. Dinimiz yönünde de bir sakıncası yokmuş. Yaptırayım dedim. Ufak bir şeyi şöyle. Hatta şöyle göstereyim. Gözükür mü bilmiyorum. Sadece buraya ismimin baş harfini yazdırdım. O da yetti zaten. Ama diyebilirim ki <laughs> merak edenler için hiç tavsiye etmiyorum. Çok acılı bir süreç. Yani bütün vücudunu yaptıranlar var. Onlara da Allah sabır versin diyorum. Bu da bir merak tabii ki ama yani ilk ve son oldu diyebilirim. Bunu söylemek istedim. Şimdi geçelim kremimize. Maalesef güneşin altında yandıktan sonra, daha doğrusu biz yanıyoruz, bronzlaşanlar <laughs> ayrı. Biz yandıktan sonra birkaç gün sonra kavlamalar oluyor, kabarcıklar oluyor. Ben kaç senedir yani güneşten sonra soğutucu kremler var. Tamam, onu da biliyoruz, sürdük ama bu kadar faydasını görmemiştim. Bu sefer de bunu götüreyim dedim. Ben genelde vazelin de sürüyorum. Bak bunu da tavsiye edebilirim. Ama bu vazelinden daha çok etkili oldu. Çünkü kavlamaları güneş sonrası tamamen yok etti. Burada var. Türkiye'de de ben şeyde görmüştüm. Madame Coco'da görmüştüm. Şöyle göstereyim.
Burada Action mağazalarında var ki herkes bilir mutlaka. Çoğu da alıyordur tabii ki de. Şimdi almak başka oluyor. Ben de alıyordum kaç senedir ama bu şekilde kullanmıyordum. Yani başka türlü kullandığım alanlar vardı. Güzel de oluyor, memnundum. Bu konuda bana bu sene çok yardımcı oldu. Akşamları otelde mesela duştan sonra hemen bunu sürdüğünüz zaman o yanık yerlere gerçekten ne kavlama oldu, ne acıtma oldu. Hani yanma falan olur ya öteki kremleri de sürünce yine. Hiçbir şey olmadı. O kadar güzel soğuttu şöyle. Yani ben aşırı memnun kaldım. Bunca senedir bunu başka türlü kullanıyordum ama bu konuda gerçekten de söylemek istiyorum ki herkese tavsiye edebilirim. Bunu yanınızda götürün. Tatile gittiğinizde eminim ki memnun kalacaksınız. Gelelim esas size tanıtmak istediğim krem. İsmi Madelep. Doğru tutuyorum değil mi? Her seferinde bakmak zorundayım ya, ne kötü. Çok güzel bir krem. Bunu bana elticiğim bu sene tavsiye etti. Ben normalde çok bir merakım vardır yani kremlere, eczanelere giderim, araştırırım, içindekileri sorarım, değişik değişik ne var acaba diye. Ama bu kreme hiç rast gelmedim. Eczanede satılmadığı için tahminimce. Trendyol'dan getirttirdim ben. Herhalde duyduğum kadarıyla artık buradan da getirtilebiliyor Trendyol'dan, ben araştırmadım ama oradan getirttirmenizi tavsiye ederim. Çok çok memnun kalacaksınız. Ben kaldım. Çünkü neden derseniz bak içindekini bir okuyayım. Centella asiatica bu madde. Madakasol da size bir zamanlar eski videolarımda göstermiştim, tanıtmıştım. Onu da hala kullanıyorum. Hatta da ikisini bir katıp da kullanıyorum. Daha güzel. Yani öyle bir şeyler değişik bir şeyler denemeyi çok <laughs> severim. O yüzden bunun ikisini de katıp kullanıyorum. O madde var. Bunun içinde de var o madde. Ayrıca bunda fazla olan lavanta yağı var, papatya özü var. Yani tamamen bitkisel, öyle bir zararlı olan hiçbir şey yok içinde. Bu Centella asiatica da zaten Afrika'da büyüyen bir ottan oluyor. Bu aslanların dudak yaralarına falan, ağızlarındaki yaralara gidip sürdükleri bir otmuş. Öylelikle iyileşiyorlarmış. O ottan yapılıyor bu. Bir de içinde ne var? Aynı safa özü. Yani hepsi de bitkisel. Bilmiyorum, ben çok memnun kaldım. Gerçekten siz de memnun kalırsınız. Bu kremi tanıtmak istedim. Şöyle ki yüzdeki lekeleri, yani ilk günde sürdüğüm günün sabahında ben yani dedim ki bu nasıl bir şey?
Parlattı. O yani tatilden geldiğiniz zaman şöyle bir lekeleriniz oluyor. Hiç olmayan sivilceler çıkmaya başlıyor yüzünüzde. Onları sanki bir şeyle üzerini silmiş gibi yaptı. O kadar güzel oldu ki dedim bunun için mutlaka bir video çekmem gerekiyor. Herkes de görsün. Kullanın. Tabii ki bazı ciltler hassas oluyor. Her kremi kullanamıyor. <laughs> Benim çok şükür ki Allah'tan öyle bir derdim yok. Her türlü kremi sürebiliyorum yüzüme ama içinde zararlı bir şey yok. Yani hepsi de bitkisel. O yüzden siz de kullanabilirsiniz mutlaka ki. Yani bu yüzünde sivilceler, lekeler, yaralar, uyuşturucu etkisi bile var. Şok oldum yani. Geçen bir elimin kenarını yaptım, üzerinde süreyim dedim. İnanır mısınız, acısını bile sanki orayı bir uyuşturdu, yok etti acısını yani. O yüzden tavsiye ediyorum. Şimdi hep aynısını diyorum ama gerçekten memnun kaldığım için ben hiçbir şeyi kendim deneyip de memnun kalmadığım müddetçe size söylemek istemiyorum. O yüzden herkes yararlansın. Neden olmasın ki? Hele hele ki biz kadınlar birbirimize desteklememiz gerekiyor. Tavsiye ediyorum. Videoyu fazla uzatmayayım. Bir de şöyle şu iki yağı da tanıtmak istiyorum. Bunu da tesadüfen öylesine oradaki aktarcı dedi ki çok güzel oluyor bu diye. Bir alayım dedim. Teki mavi anemon yağı. Ben yani şimdi kendi şişelerime koydum, cam şişelerime. O şişeleri pek paketlerini falan atıp hemen değiştirmem gerekiyor. İsimlerini de yapıştırdım üstüne. Mavi anemon yağı. Bir de menekşe yağı. Bu da cilte mesela bununla beraber kuru ciltleri, eğer kuru ciltiniz varsa bu Madeleple, Madakasol'la, Bepanten kremiyle, tam da söyleyemiyorum. Onunla cilt için olanlar var sırf onun. Onunla mesela karıştırdığımı geceleri serum niyetine, yani haftada 2 gün falan cildinizi biraz şöyle bir beslemek niyetiyle bunları sürebilirsiniz. Benim en çok hoşuma giden şu oldu ki çoğu yağlar tamam güzel ama kokularını hiç sevmiyorum. O yüzden de kremlerin içine katamıyorum. Bunun kokusuna bayıldım. Yani şöyle yatarken bile elinize parfüm gibi sürüp veya yatağınıza bir yerine şöyle biraz sürdüğünüz zaman o kadar güzel kokuyor ki bunu da bir göstereyim dedim bu arada yani. Sonuçta kendim memnun kaldığım şeyleri size de göstermek istedim. O yüzden inşallah hoşunuza gitmiştir, işinize yarar. Tekrar bir videoda buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.